Selam arkadaşlar, yine biz. Ee, ve bugün Özgür benden intikamını alıyor.
Beyz.
Sevgilimi ne kadar tanıyorum videosu çekiyoruz ve bu sefer ben Özgür'ü ne kadar tanıyorum.
Evet. Beyza beni ne kadar tanıyor.
Oldukça gerginim. Çünkü eğer bilemezsem sanki bilmiyorum yani biraz tedirginim.
Hı. Bir, evet, foyaların ortaya çıkacak. Bakalım öyle seviyorum, böyle seviyorum. Göreceğiz ne kadar seviyorsun.
Ben seviyorum yani bakalım.
Yani sorularda e, sana anlatmadığım bir olay yok.
Hep minimum bir kez anlatmışsındır.
Hepsi sana anlatmış olduğum şeyler. Minimum bir kez anlatmış olduğum şeyler.
Tamam.
E, dolayısıyla ben bunu duymamıştım, biz bu konuyu işlemedik gibi bir bahanen olmayacak, olamayacak. Kolay sorular da var. Çerezlik. Bunlar seni a bilebiliyorum motivasyonu sağlaman için.
Tamam.
Ee, bir de zor olduğunu düşündüğüm sorular var. Belki bunlar senin için çok kolaydır. Onu da bilmiyoruz. Göreceğiz. Bakalım. Hazırsan başlıyorum ufaktan.
Aa, hazırım. Şey yapacaktım ya psikopat gibi WhatsApp'tan şimdiye kadar konuştuklarımızı tekrar üstünden geçecektim.
<laughs> Tekrar <laughs> sorularla özgür.
Soruları vermedi bu arada.
<laughs> Yok, böyle bir adetimiz yok.
<laughs> Hı.
Evet. Soru bir. Kolay bir soruyla geliyorum.
Tamam.
Ailem tarafından bana ne diye seslenildiği için adımı o zannediyordum.
Çok zor bir soru. Ee, Naz teyze, buradan selam gönderiyorum öncelikle. Seni çok seviyorum.
<laughs>
Özgürcüm. Cevap veriyorum Özgürcüm.
Ne? Yani evet.
Özgür'e Özgürcüm denildiği için insanlar
Ben kendi ismimi bana sürekli evde Özgürcüm diye sesleniyorlarmış küçükken. Ben de kendi adımı bir dönem Özgürcüm zannediyordum. Ama yani şunu diyebilirlerdi. Aslında senin ismin Özgür ama biz seni çok sevdiğimiz için öz- sevdiğimiz için Özgürcüm diyoruz. Hani sağda solda önüne bir soru gelir adın ne diye bunu bil demediler bana. Ben de bana sordukları zaman dedim ki benim adım Özgürcüm.
Özgürcüm Durası.
Sonra dediler ki yok öyle değil. <laughs> Özgürcüm.
Artık benim de Özgürcüm.
Özgür.
Benim de Özgürcüm oldu.
Evet, artık Beyza'nın da Özgürcüm.
Hı.
<laughs> Evet, ilk soruyu başarıyla tamamladın.
Bu arada açı için falan özür diliyoruz öncelikle.
Tebrik ediyorum. Evet, bugün her yer çok yoğun. Burayı bulabildik. İlkokul çağımda okulda ve mahallede zirveyi temsil ettiğim iki yarış nedir? Yani iki tane yarış var. İki tane alan. Bu alanlarda ben okulda, e, sınıfta diyeyim, okulda demeyeyim de sınıfta ve mahallede zirveyi temsil ediyordum. Bunlar nedir?
Ee, akrostiş,
<laughs> Akustik. Öyle bir şey değil, evet. İlk yanlış cevap. <laughs>
buz pateni.
Buz pateni.
<laughs> Tamam, salladım yani bunu zaten de.
Golf aşkım, yanlış.
Dur bir saniye. Ee, şey istiyorum.
Ne?
Seyirci joker hakkımı kullanarak Nazlı teyzeyi arayacağım.
<laughs> Annemi mi arıyor? <laughs>
<laughs> Tamam, şey ver yani bir spor dalı mı bunlar?
Ee, yani bir atletizm türü denebilir. Bir tanesi spor dalı değil de.
Koşu koşu.
Tamam, biri evet biri koşu yarışlarında çok hızlı koşmakla mahir bir insandım.
Biri koşu. Evet.
Evet. Bir tane daha var.
Panter.
Yine böyle hızlı hızla ilgili bir şey.
Yalakalık yapıyorum ki yanlış.
Yine böyle hızla ilgili bir şey.
De futboldur.
Hayır.
Koşuyu ama hatırladım bu arada.
Tamam.
Sallamadım gerçekten.
Ya bu sorudan yarım puan alırsın.
Ee, diğeri handball.
<laughs> Cevaplar <laughs> cevaplar niye böyle?
Neydi?
Ya bisiklet yarışı.
Bir puan ver yine de.
Tam bir puan. Bisiklet yarışı.
Tamam, bir puan aldım.
Yani e, bir tane vitessiz bir bisikletim vardı. Onunla herkesi geçiyordum mahallede. Bir de koşu yarışı. Bu ikisinde herkesi geçiyordum.
Hmm, aferin.
Evet, bunlarda çok mahirdim.
Aferin aşkım.
Neyse, yarım puan koşuyu bildin oradan.
Bir puan.
Evet.
Bir puan ver.
Tamam, bir puan verdim.
Yuvarladın mı? Ay ne kadar iyisin. Ben hiç öyle yapmamıştım sana.
<laughs> Ama on üzerinden bir puan.
Çok
Ee, evet.
bir sürü soru yazmış ha.
Şimdi geliyor. Bunu bilebileceğini düşünüyorum. Yine küçüklüğümle ilgili bir döneme gidiyoruz.
Tamam.
Çizgi film izlerken ağzım yerine yanlışlıkla şüpheli burnuma soktuğum kuru yemiş nedir?
Cevap veriyorum. Leblebi.
Bravo, tebrikler. on puan buradan geldi. Evet arkadaşlar, yani çizgi filmin büyüsüne kapılarak bazen insan ağzının yolunu bile unutabiliyor.
<laughs> Yani şöyle izliyorum.
<laughs>
Nasıl heyecanlandıysa kulağına bulan her yerine su.
Bu soruyu aslında şey diye soracaktım. Ee, <laughs> nereme şeklinde soracaktım.
Ne demek?
Dedim ki bu çok ucu açık, çok ucu açık bir soru.
Öyle uygunsuz olurdu. <laughs> İyi düşündün aşkım. Ben de tam burnuna diye cevap vermeye hazırlanıyordum. Soru değişti.
Ben yine küçüklüğümden gitmek istiyorum.
Tamam.
Küçüklüğümde
Hı.
oyuncaklarımı toplamamam gerekçe gösterilerek bir cezalandırma yöntemi olarak hangi oyuncağım camdan aşağıya atılmıştır? Ablam tarafından gerçekleştirilen bir cezalandırma yöntemi. Pedagojiye yüzde yüz uygun.
Ben bu anıyı hatırlıyorum.
Orada mıydın?
İzliyordum.
Ha, tamam.
O zaman
Evet. Tahminen cevap ne zaman gelir?
bir hayvan oyuncağı, hayvan şekli.
Yani
Doğru mu?
sallıyorsun. <laughs>
Çok gerildim ama gerçekten yani hiç kamerada göründü, hiç ekranda göründüğü gibi olmuyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar rezalet, rezalet. <laughs> Burada insan bir heyecan.
Gerçekten burası ayrı bir şey.
Misketlerim.
Misketlerim camdan aşağı atıldı. Hatta şöyle bir detay anlattığım için hatırlarsın diye düşündüm.
Tamam, hatırladım. He?
Ablam aynı zamanda yukarıdan, ben ağlayarak aşağıda topluyorum. Ablam da bir tane de şurada var, bir tane de şurada var diye gösteriyordu.
Bir tane de şurada vardı.
Yani oradaki detaydan hatırlarsın diye düşündüm.
Hatırladım.
Ama olmadı arkadaşlar. Bu sorudan Beyza sıfır, sıfır puan aldı.
Şu an peki sevgimi, sevgimi sorguluyor musun şu anda?
Şu andaki bu, bu şekilde devam ederse sınavdan kalıyor. Ee, biz bir hafta sonra nişanımız var, o erteleniyor.
Kalınca ne oluyor? Kaç gün?
Yarım gün. <laughs>
<laughs> Aa, bu arada normalde şimdi böyle haber verirler ya arkadaşlar, biz bu arada nişan.
Bu video yayınlandığında nişanlamış olmayız herhalde.
Bu bir...
O kadar, o zamana kadar editlersin.
Yok, ben hemen editlerim.
<laughs> Tamam. Bu gece evine gidince editle.
Eğer nişanlanmışsak ben bu videoyu editleyip attığımda bilin ki ben üşengeç bir YouTuber'ım. Hemen abonelikten çıkıyorsun.
Evet. Çünkü daha bizim nişanımıza on gün var.
Evet. Bu arada nişan makyajı videosu çekeceğim size, haberiniz olsun.
Oo, çok sağlam sorular var. Çok sağlam sorular var.
Ama çok korkuyorum ya.
Ö S Y M mi hazırladı bu soruları? Bu sorular ne? Geliyor.
Sor bakayım. Şıklı olsaydı en azından.
<laughs> İlkokulda öğretmenin ileride ne olmak istiyorsunuz sorusuna farklı gözükmek için verdiğim cevap nedir?
Evet.
Kalkalım mı? <laughs> Ya arkadaşım, astronotu on çocuktan beşi söylüyor zaten ya.
Astronot.
İkisi polis, ikisi öğretmen, beşi de astronot diyor. Yapma Allah'ım. Nasıl farklı olabilirim ya? Bak beni biraz beni biraz daha düşün.
Ee, bir saniye. İmam.
<laughs> Gassal. <laughs> Beni düşün.
Of ya.
Ben, benim ilgilendiğim şeyleri falan düşün.
Yazar mı?
Yok.
Hattat.
<laughs> Ya ben o zaman Hattat'ın ne olduğunu bilmiyordum.
Koşucu. Aşkım seni gerçekten seviyorum.
Daha eski Özgür'ü düşün. Ya tamam ya, neyse.
Lisedeki Özgür'ümü düşün.
Yok tamam. Bir şey düşünme istemiyorum.
Aşkım dur.
Cevabı ben söylüyorum.
Vallahi biliyordum. Dur dur söyleme.
Allah, yanlışlıkla YouTube müziğe girdim.
Psikolog. Aşkım ya bütün meslekleri saydım ya.
<laughs> Psikolog havalı olmazsın ki sınıfta.
Pilot mu?
Hatta şöyle böyle sora sora geliyor hoca. Ben de sınıfın sonlarına yakınım. Yani onu kimse söylemesin diye böyle içimden istiyorum. Çünkü onu bir tek ben söyleyip farklı olmak istiyorum. Ve sıra bana geldiğinde ben ayağa kalktım ve mağrur bir ifadeyle hocaya bakıp dedim ki başbakan olmak istiyorum.
Ama bunu bilmiyordum aşkım.
Anlattım sana be kızım ya.
Şu an rezil.
Başbakan olmak istiyorum dedim. Sonra başbakanlık kalktı, Cumhurbaşkanı sistemi geldi. Benim hayal orada bitti ben.
O yüzden olamadın herhalde.
Yok çünkü ben başbakan olmak istiyorum. Cumhurbaşkanı olmak istemiyorum yani.
Kötü olmuş aşkım.
Ha bunu da teklif ettiler, kabul etmedik. <laughs>
Hakan Fidan orası. <laughs>
Harbiden ya. Yorumlarda bana sürekli Hakan Fidan, Hakan Fidan yazıyorlar. Neyse. Ee... <laughs> Zaten bilemiyorsun ki, al bak.
Ya baksam ne olacak?
<laughs> Evet. İlkokuldan ortaokul çağıma geçiyoruz.
Bildim.
Ortaokul dönemimle ilgili iki tane soru var.
Ee, ilk önce şunu sorayım. Ortaokulda hazır mısın? Bak geliyor. Dikkatli ol biraz. Şu ana kadar berbat ilerliyorsun.
<laughs> Gerçekten çok kötü.
beş puanın falan var. elli üzerinden. Ortaokulda bir beden eğitimi hocasından beden eğitimi dersi esnasında bahçenin ortasında tokat yememe sebep vukuatım nedir?
Takla atamaman.
<laughs> Yeni taklatamadım.
Eşofman giymemen.
Güvercin miyim ben?
Eşofman giymemen. Voleybol topuna
Arkadaşlar bu video benim için çok aydınlatıcı bir video oldu. Ben anlamam gerekeni anladım.
Ama bak. Dur.
Ben şunu bilemedim diye, bunu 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 bilemedim diye demediğini bırakmadın.
Hatırlamaya çalışıyorum.
Tamam, bunu bir kere anlattım. Bak bunu zor bilebilirsin.
Şey şey e, hani asker komutları. Sol.
<laughs> Ya bu kadar nasıl sallıyorsun? <laughs> Sol sağ ne lan?
Ama şimdi mesela sen bunları bana anlatırken ben senin yüzüne bakıp daldıysam aklımda <laughs> kalmış olabilir.
R. Anlatıyorum o zaman izninle. Ben ben basketbol oynuyorum, tamam mı?
Kopya versen.
Ben basketbol oynuyorum ki bu nadir görülen bir durumdur. Ben genelde futbol oynarım. O gün işte farklı gözükmek için, bak işte Allah'ın cezası. Farklı <laughs> gözükmek için ne, ne zaman bir şey yapıyorsam bir tokat yemişim. Ee, biraz dedim ki bu basketbol basketbolcu çocuklar biraz daha cool gözüküyor.
O öğretmenin adı ne?
Ben dedim onlarla takılayım. Onlarla basketbol oynuyorum. Beceremiyorum da gibi gözüküyor. Kızla bir kız grubu da şey oynuyor. Ee, ne diyorlardı ya? Hani re- topu atıyorlar, renk söylüyorlar, onu buluyorlar falan.
Mistop.
İstop mu? <laughs> Aşkım sana ne oldu ya? İstop mu lan o? <laughs> Yakar yok, yakar top değil. İstop olabilir ya. Yorumlara yazın arkadaşlar, oyunun ismi neydi? Renk ma- mavi diyorlar mesela. Mavi tutana kadar topla vuruyorlardı falan, bir şey yapıyorlardı. O gün bir renk söylemişler. Benim de üzerimde o renk bir eşofman var. Kız geldi beni tuttu. Ben de ama basketbol oynuyorum.
Bir de anlatıyorsun.
Sonra ben dedim ki kıza ya bir yürü git manasında argo bir kelime kullandım. Bunu da hoca orada duymuş. Yani tamamen haklı bir tokat yedim ben. Hani asla bir şeyim yok. Hoca da duydu. Hoca bana bir tane patlattı. Ben orada hüngür şakır ağlarsın gibi bir olay. Sonra bir daha hiç küfür etmedim arkadaşlar. Bugün yirmi beş yaşındayım. <laughs> Ya dayak cennetten çıkmadır. Evet.
Çok kötü gidiyorum aşkım. Çok üzülüyorum şu an.
Ee, altıda birle yolumuza devam ediyoruz. altıda yarım.
Çok üzülüyorum şu an.
altıda yarım.
Misketi de sayalım.
Bunu bilmezsen yandın.
Hatırladım onu.
Bak bu soruyu bilme, yandın. Geliyor.
Henüz on on iki yaşlarında, pardon düzeltiyorum. Henüz on on iki yaşımda tanımadığımız orta yaşlı bir adamın bizi çalmakla itham ettiği, bu sebeple bizi kısa süreli alıkoyduğu ve <laughs> çocukluğumda bir travma yaşamama sebep olan olayda kuzenlerimle birlikte çalmakla itham edildiği bir şey nedir? <laughs> Bravo!
Güvercin.
Aa!
<laughs> Bildim.
Ulan helal olsun ha. Bu soru yirmi puandı. <laughs> Hiç beklemiyorum.
Güvercin.
Hiç.
Hatta o e, köprünün oradan kaçmışsın. Burhan orada kalmış. Ondan sonra sen <laughs> böyle diye gitmişsin.
Evet. <laughs> Yenge.
Sonra Burhan'ı orada tek ama kurtarma amaçlı.
Burhan'la Beytullah ikisi.
Burhan'la Beytullah.
Evet.
Çok iyiyim ya. Acayip iyi gidiyorum. Tamam, güvercin.
Hmm. Gaza geldin be.
Hı. Bundan sonra full arkadaşlar. Full gideceğim.
<laughs> Çok fazla soru kalmadı zaten. Biraz daha yetişkinlik çağlarıma doğru gelelim. Şiirlerine bayıldığım şair kimdir?
İsmet Özel.
Bravo. Biraz daha kolay bir soru atmak istedim sana.
Kolaydı bu.
Peki şimdi soracağım sorunun içinde iki soru ve iki tane yanıt var aslında. Birini bileceğini düşünüyorum da diğerinden biraz şüpheliyim. Bakalım ne olacak. En sevdiğim aktör kimdir ve bu aktörün en sevdiğim filmi nedir?
Cem Yılmaz. Duygusal olan bir film vardı. O mu? Yoksa
Arkadaşım.
işte hani şey vardı ya, aldatılıyordu falan.
Yaklaştın galiba.
Ama ben ismini bilmiyorum.
Hmm.
Bu arada ben Cem Yılmaz sevmiyorum yani. Sevmiyordum.
Ya izlememiş filmlerinin hiçbirini baştan sona.
Ben tamam baştan anlatayım.
Cem Yılmaz'ı sosyal medyada egoist bir adam. İşte ona buna laf sokuyor, oradan biliyor. Aşkım bu.
Ama Erşan Kuneri'yi izledim. O da sırf Özgür'e aşık olduğum için. Dedim ortak muhabbetlerimiz olsun diye.
Neler katıyorum sana. Ki Erşan Kuneri en kötü işi.
Ve çok beğendim. Ben çok beğendim.
<laughs> Bu arada işi kelimesi de bana komiğime gitmeye başladı. Ben çok işi diyordum da.
Onun işi. Hı.
Mesela o çok iyi iş olmuş falan.
Hı.
Geçen bununla ilgili bir mizah döndürdük Cuma'yla da. Daha çok dikkatimi çekmiyor.
Ben öyle bir şey denk geldim. Ben daha çok şeye böyle dolayısıyla dolayısıyla kullanıyor.
Tamam neyse. Hmm. Kullanırım. Evet, Cem Yılmaz ve Hokkabaz aslında. En sevdiğim filmi de.
Ee, yani hokkabaz mı bilmiyorum o.
Hokkabaz'ı da karısıyla bazı sorunlar yaşıyor. Oradan
Sis çöktü arkadaşlar.
evet, <laughs> nargile.
İşte e, onun bir tane işte al- herhalde aldatılıyor muydu? Yani böyle hani bayağı birine saydırıyordu. Ben öyle bir sahnesine denk geldim.
Şey diyorsun sen he o e, av mevsimi. Şey diyorsun sen hata mı gördün lan, hata al sana hata, o sahne.
Hı hı.
O av mevsimi. Oo, bakalım buna ne diyeceksin? Bir Anıtkabir ziyaretim esnasında karşılaştığım komedyen kimdir? Anıtkabir'de karşılaştığım komedyen.
Ee, Çimen Show'daki adam.
Adını bilmiyorum.
<laughs> Nasıl bilmiyorsun Fazlı Polat?
Fazlı tamam. Çimen Show'daki adam işte.
Tamam, tamam. Belki Cem İşçiler.
Ta o bir sene önce bana resminizi atmıştı. Orada.
Bravo. Bana dair bir şeyler hatırlaman hat- güzel, umut verici.
Bir şey söyleyeceğim bak. Soruları ya- yanlış bunu. Öncelikle kendimi açıklayabilir miyim? Sorular bitti mi?
Bir, bir bakayım sen kendini açıklaya dur.
Tamam. Ben o ara kendimi açık. Arkadaşlar mesela bu çocuk bana şey sorsaydı. İşte benim bu çocuk sevgilim olan, nişanlım olacak.
Çocuk derken.
Şöyle sor mesela benim yazdığım akrostiş şiirler arasında hangisi yoktur?
Yemin ediyorum bu böyle bir soru düşünmüştüm de yazmayı unutmuşum.
Bak mesela televizyona yazdı. on Kasım'a yazdı. Halam Kastamonu'dan geliyor diye şiiri var.
<laughs> Birincisi ya, bak, verdiğin örnekte bile yanlış.
Dayım, dayım. Dayım Kastamonu'dan dayım gelir diye bir akrostiş var.
Şimdi ben burada bir saniye.
Bilgisayara akrostiş yazmış. Bakın her şey akrostiş. Bunların hepsi benim aklımda ama.
Böyle olmaz ki. Şimdi bir böyle bir şey var. Ben iki bin yedi yılında yazdığım yayınlanmamış bir şiir kitabım var.
<laughs> Akrostiş.
<laughs> sekiz yaşındayken yazdım. Bu şiir kitabını dedim ki bak bunu öyle gidip de yayın evlerinde, kitapçılarda bulamazsın. Bir tek bende var. Çünkü yayınlanmadı. Bunu dedim ben sana okutayım. Ve oradaki şiirleri Beyza'ya gösterdim. Şimdi sen YouTube kanalında benim özel defterimi burada anlatman hoş mu? Niye sen benim şiir kitabımı burada reyting malzemesi yapıyorsun?
Hoş. Senin İsmet Özel'den ne far, ne eksiğin var? Öncelikle sana bunu sorayım.
O ayrı bir konu. Ama ben o şiirleri dedim ki bak bunlar kimsenin bilmediği şiirleri. <laughs>
Şey misin sen hani eserlerimi kimseye şey yapmayın.
Yani ben öldükten sonra yayınlanacak onlar.
Hayır hayır onu bile yapmayın dedikten sonra Picasso. Picasso muydu?
Hmm.
Sanırım o ya şey diyor ım, bu ressam arkadaşına emanet ediyor.
Tamam.
Diyor ki hiçbir şekilde diyor bak hiçbir şekilde benim resimlerim yayınlanmayacak. Sonra sanırım onun eşi mi yayınlıyordu yoksa arkadaşı mı yayınlıyordu ne? Yani öldükten sonra değere biniyor. Böyle bir olay var.
Ya bu bilgi güzel bir bilgi oldu. Ee, takip <laughs> takipçilerin bu konuda da aydınlanmış oldular.
Araştırır yazarım sana. Bir şeylerden sor ya. Yüzde mi, yüzde mi şey yapmam lazım.
Arttırmak istiyorsun biliyorum ama yani bir kere dibe çakıldı.
Ben sana en sevdiğin, en sevdiğin rengi sormuştum.
E, benim basit mavi.
Mavi, gözlerim mavi diye mi?
Evet, senin gözlerinin mavisi. Tamam, bitti, benim sorularım bu kadar.
Yani bu sınavdan kaldım arkadaşlar.
Kaldı. Önemli olaylar, kırılma anları. Her insanın hayatında kırılma anları var. Benim kırılma anım bu. Burnuma leblebi sokuyor.
Onu bildim ama.
<laughs> o, o bir kırılma anı.
Leblebi ve kuşu bildim. Güvercini.
Bravo, doğru. Ee, yani tabii biraz kırıcı bir akşam oldu benim için. Keyifli başladı, biraz hüzünlü bitti benim açımdan. Ee, sesimde de o titreme şu anda mikrofona yansıyordur diye düşünüyorum. Ee, ve hala gülünüyor. Ben videoyu burada kapatıyorum. Ben bu YouTube kanalına gelmem.
Ama aşkım.
Kendi YouTube kanalımı kuracağım. <laughs> Özgür Durası Sağlık'ta.
Peki beni konuk alır mısın?
<laughs> Takip.
Olur, alırım.
Peki barıştık mı?
Daha şimdi küstük bismillah.
Bir de o kadar küs kalamayız.
Doğru, tamam. Bunu kapatınca konuşalım.
Sen bana söyleyince aklıma geldi.
Ne?
Disket geldi. İstop muhabbeti geldi. Çünkü o zaman da sinirlenmiştim.
Ha. Unutmazsın diye düşünüyorum ama.
Yok, unutmam. Sor mesela bir tane daha.
Ha.
Yani onların arasından.
Ee, tamam. Neyi bilemedin mesela? İşte tokat yememe sebep olan olay.
Kızlar istop oynarken üstüne tutmuş. Sen de git buradan demişsin.
Küfür etmişsin. Hmm. Bak mesela bir, hiç hayatta unutmuyorsun şu anda.
Unutmadım aşkım. Önemli olan bilmemek değil.
Önemli olman mı?
Önemli olan bilmemek değil. Öğrenmemek. Ayıp. Ya çok kırıldın.
Ya ben şu anda videoyu kapatacak halim yok. O kadar moral. <laughs>
Öpeyim bir tane. Öpmeyeyim mi?
Burayı kırp.
Ben bu videoyu paylaşmayacağım.
<laughs>
Bana ne ya? Sanki sizi hiç, hiç ama hiç sevmiyormuşum gibi gözüktü.
Öyle gözüktü.
Ama çok seviyorum.
<laughs>
Aklıma gelmedi. Ne yapayım? Kafam dolu. Nişan arifesindeyim. Canım bir sürü işim var. Gel öpeyim, barışalım. Güllerin gülü. Güllerin gülü.
Gel barışalım.
Aferin, gel barışalım.
Ama sen de bana öyle çok sert vurdun.
<laughs> Dövdükçe dövdü, dövdükçe dövdü.
<laughs> Biraz da bunları tekrar et.
Daha çok çalışacağım.
Gece gündüz K P S S çalışıyorsun varsa yoksa. Bunların bir faydası yok sana.
Hı. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi rezalet de bu sınav. Bilemedim. Halbuki ayrıntılara önem veriyorum yani ama aklıma gelmedi. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Baştan aldım.
Baştan derken videoyu mu en başta? Bir sürü cevapları biliyorsun bu sefer.
Bütün.
Tak tak tak. <laughs>
Aa, aşkım videoyu baştan alalım. Şöyle bir şey yapsak.
Ne?
Bir daha sonra ben bazılarını bilmiyormuşum gibi yapayım. Genel olarak bileyim.
Yok.
Bu iş böyle yürüyor.
<laughs>
Ciddi demedim. Şu an seni empati yapıyorum.
dokuz soru falan sordum galiba. Ona bir bakarız. üç tane bildin. dokuzda üç.
Kötüydü. Aşkım çok kötüydü. Ben sana hak veriyorum şu an. Üzülme, tamam? Üzülme. De üzülmedim de. De seni affettim. De kap takma kafaya. Görüşürüz arkadaşlar.
Tadım kaçık benim. Hadi kapat.
Nişanımız ertelendi.
<laughs>
<laughs> Bay bay. Arkadaşlar sakın abi ayrıl falan yazmıyorsunuz, tamam mı? Abi ayrıl duymayayım. Bilemedik. Cahilliğimize verin.
Olabilir.
Olabilir yani.
Her insan hata yapar.
Of ya.